Çok değerli Sayın Valim, Muratpaşa Belediye Başkan Vekilim, turizm sektörünün sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, sektör temsilcilerimiz ve siz değerli tedarikçi çözüm ortaklarımız, değerli basın mensupları. Şu an burada olan doksan beş tedarikçi çözüm ortaklarımız ve bine yakın ulusal ve uluslararası marka ile bu, bu hedefe çok yakınız. iki bin yirmi hedefimiz ise TÜRSAD çatısı altında gerçekleşen Türkiye Turizm Tedarik Fuarı'nı uluslararası arenaya taşıyarak işlem hacmimizi on milyar Türk lirasına çıkarmaktır. TÜRSAD çatısı altında gerçekleşen Türkiye Turizm Tedarik Fuarımızın sektöre değer katacağına inanıyor. Fuarımızın Antalya'mıza, Türkiye'mize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Bu sene ilk defa katılıyorum. İnşallah bu mekan bence küçük bir mekan olmuş Bülent. Biraz daha cesur olmanız lazım. Hem Aktüel Expo hem sizin biraz daha cesur davranmanız, sektörün biraz daha sahip çıkması lazım. Gelecek sene eğer böyle dar mekanlarda yaparsanız ben katılmam, şimdiden peşinen söyleyeyim.
Peşinden az koşmadım ki, ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki. Hak edeni görür Allah, peşinden az koşmadım ki, ele güne rezil oldum, az çeneler sarf etmedim ki. Hak edeni görür Allah.
Bu gecemize renk kattığı için çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Yakın, söyle.
Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme.
Çok teşekkür ederim katılımlarından dolayı. Sayın Funda Arar da gerçekten kalite kattı bizim fuar ve organizasyonumuza. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.